Merhaba arkadaşlar. Slav dillerini öğrenmeye merak sardıysanız yazıya dökülen ilk Slav dili Makedonca'dan başlamak en mantıklısı. Dolayısıyla biz bugün dil öğrenmeye alfabeden başlayacağız. Daha sonraki derslerde merak ettiğiniz bir konu olursa onu işleriz. Evet, başlayalım. Gördüğünüz gibi Makedonlar Kiril alfabesini kullanıyor. Görmeye aşina olmadığımız bir alfabe olduğu için zor olduğunu düşünmeyin. Ben transkripsiyonlarını da yazdım. Şimdi sırasıyla okumaya başlıyorum. A, B, V, G, D. Evet, G'nin üzerinde bir tane çizgi var. Bizim yumuşak G gibi düşünebilirsiniz. Ee, onun okunuşu da G. G. Sonra E, J, Z. Bu da bizim S harfimiz. Onların D ve Z'nin birleşimiyle, yani Z diye okuyabilirsiniz. I, J, K, L, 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 M, N, N, O, P, R, S, T, K. K ve Y'nin birleşimi K. U, F, H, T. T ve S'nin birleşimi T. Ç, C ve Ş. Dilerseniz tekrar edelim. Bu sefer harflerle başlayan kelimeler ve Türkçe anlamlarını yazdım. A. Avion, uçak. B. Bubaçka, böcek. V. Vest, haber. G. Gitara, gitar. D. Dedo, dede. G. Gübre, çöp. E. Esen, sonbahar. J. Jena, kadın. Z. Zelena, yeşil. D. Dzit, duvar. I. Igla, iğne. Y. Yaje, halat. K. Kola, araba. L. Luk, sarımsak. L. Lübov, aşk. M. Meso, et. N. Nos, burun.
Ñ, konj, at. O, oven, koç. P, prikazna, masal. R, raka, el. S, sok, meyve suyu. T, taşna, çanta. K, kebe, battaniye. U, učitel, öğretmen. F, frijider, buzdolabı. H, heroj, kahraman. C, cimet, tarçın. Ç, čokolado, çikolata. C, džemper, kazak. Ş, školo, okul. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen yorum yapmaktan ve abone olmaktan çekinmeyin. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoş kalın. Ve tekrar etmeyi unutmayın.